Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir alet çantası aldım. Size de göstermek istedim. Ee, biliyorsunuz kış geldi, videolarımız gelmiyor. Ama e, aksesuarlar vesaire alıyorum yavaş yavaş. Yaz başlangıcıyla yine videolarımız devam edecek. Dışarıda yaptığımız için, kışın da soğuk olduğu için videolarımız gelmiyor maalesef. Ufak ufak shortlar atıyorum böyle. Ee, böyle bir alet çantası aldım. Ee, küçük çantalar yetmiyordu. Yani hem de çabuk kırılıyor, taşıması zor, ağır oluyor. E, araca gidip gelirken sürekli uğraştırıyordu. Bunu ufak bir göstereceğim size. Herhangi bir reklam vesaire bir şey yok. Aldığım için gösteriyorum. Şunlar bu şekilde çıkıyor. Burada e, civata vesaire koymak için yer yapmışlar. Böyle açılıyor, kapanıyor. Aynısı karşı tarafta da var. E, şuradan aç. Şurada kilitleniyor. Şurada bir mekanizma var. Şurada yine üst çantanın tutması. E, buradan da şu şekilde çekip götürmemiz için e, bir böyle bavullarda olduğu gibi çekmeye de yapmışlar. Şuradan basıp da burayı kapatabiliyoruz. Alt tarafla üst taraf ayrı ayrı iki çanta. E, ama alt ayrı taşınmıyor, üst ayrı taşınabiliyor. Tekerlekleri var. E, sert değil. Bura biraz lastik. Yani sağlam. Şuradan üst çantayı ayırabiliyoruz. İki tane yer yapmışlar. Şuralarda muhtemelen asma kilit için yerler yapılmış. Onlar da kullanılabilir. Ön kısmı böyle. E, şurada da aynı tarafı buraları açıp üst çantayı buradan ayıralım. Bu şekilde üst çanta direkt çıkıyor. Alt çantada ekstra bir özellik yok. Altına e, büyük malzemeleriniz vesaire ağır olanlar özellikle alta koymak daha mantıklı olur. E, taşırken de daha sağlam olur. Çok kalın bir malzeme değil ama sağlam. E, dikkatli kullanımda sorun yaratacağını zannetmiyorum. Şu altlarda tekerin ortasındaki demirler var. Aks diyebiliriz. Akslar var. E, metalden yapılmış. Üst çantada bu şekilde. Tekrardan bu şekilde üzerine koyalım. Üst çantayı da göstereyim size. Kitlemesini sonra yaparız. Ee, şöyle metal iki tane e, tutamaçı var. Genelde benim şuradaki, yani öbür çantalarda burada bir şey oluyordu. Bu çıkıp bozuluyordu. Kırılıyordu. Ee, bunu da bakalım nasıl olacak. Ee, çok kırılacak gibi durmuyor. Sağlam bir şey benziyor. Şöyle üst taraf açıldığında şuranın da durması güzel bir şey. Şimdi bıraktığınızda bazı çantalar durmuyor. Direkt gidiyor ve içindeki cıvatalar dökülüyor. Şurada böyle bir bölüm var. Yine ufak tefek bir şeyler konur ve altında geniş bir alanı var. Gayet güzel. Ee, benim işimi görecektir diye düşünüyorum. Diğer çantalar da e, sağlam ama birkaç yeri kırık. Onlar da ekstradan ufak tefek malzemeleri koyarım diye düşünüyorum. Şöyle de bir etiketi var. Ee, üzerinde bir şeyler yazıyor İngilizce. dört çarpı iki yazmışlar. dört çarpı dört değilmiş. Ee, bu şekilde size de göstermek istedim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.